Herkese yeni bir videodan merhabalar. Uzun zaman oldu video çekmeyeli. O yüzden elime kamerayı alınca bir tuhaf oldum. Güney Kore'deyim şu anda. Güney Kore'nin Jeju Adası'ndayım. Bir hostelde kalıyorum. Hostelimi öncelikle size göstereyim. Çok güzel bir hostel, çok sevdim. Ve fiyatı da çok uygun. Yani Güney Kore koşullarına göre çok uygun diyebilirim. 10 dolar ödüyorum gecelik. Şöyle bir hostel. Yani şu anda odada yalnızım hatta. Tek kalıyorum. Çantam burada. Ve çok konforlu yatakları var. Çok temiz. Tesis olarak da çok güzel. Şöyle dışarıyı göstereyim. Şurada bir park alanı var. Otopark. Hava da bugün güzel. Arkadaşımla şelaleleri falan dolaşmayı düşünüyoruz, planlıyoruz. Bakalım bugünümüz nasıl geçecek? Sizinle paylaşacağım, çekeceğim bütün günümü. Şimdi ben odadan çıkayım. Hosteli biraz size göstereyim. Ardından da Emre ile, arkadaşım Emre ile birlikte yola koyulacağız. Öncelikle bir şeyler yememiz lazım. Saat şu an yaklaşık 10 civarı. Henüz kahvaltı yapmadık. Kahvaltıdan sonra artık trekking rotaları için, hiking için yola koyulacağız diye düşünüyorum. Odadan çıkıyorum şu anda. Evet, hostelimiz böyle. Emre aşağıda bekliyor. Köpekler var, hostelin köpekleri. 3 tane köpek var. Emre şu an onlardan birini seviyor. Şöyle göstereyim. Yani gerçekten çok güzel bir ortamı var bu hostelin. Çok sevdik. Çok cozy bir ortamı var. Yani sıcak, samimi, tatlı bir ortamı var. Yani tam fiyat performans hosteli. Adı da Backpackers Home. Buraya gelecek olanlar burayı tercih edebilir. Şu an düşük sezon olduğu için fiyat uygun diye tahmin ediyorum. Backpackers Home'u Booking.com'da ya da Agoda'da bulabilirsiniz arkadaşlar. Backpackers Home diye aratırsanız ya da Jeju Seogwipo diye aratırsanız burası zaten çıkacaktır. Şöyle göstereyim. Burası resepsiyonu. Şöyle bir mutfağı var. Burada çalışan bir arkadaşımız var. Alman bir arkadaşımız. Herhalde uzaktan çalışıyor. İşte çamaşır makineleri, mutfağı, şurası resepsiyon kısmı. Burada girişte şöyle bir dart oyunu var. Güzel, çok tatlı, sevimli bir hostel burası. Emre de orada. Öyle köpüşler yatıyor orada. Sevimli, tatlı köpekçikler. Yani çok güzel ya. Ağaçlar içerisinde. Biz çok sevdik, çok beğendik. 3 gecedir buradayız. Bir gece daha kalacağız. Bir gece sonrasında da işte yarın oluyor. Yarın Busan'a uçağımız var. Busan'a gideceğiz. Hostelin şöyle uzaktan görünüşünü de göstereyim size arkadaşlar. Şuradan çıkıyoruz. Yani büyük bir tesis şeklinde. Çok sevdik burayı. Bahçesi de çok güzel. Şurada akşamları ateş yakıyorlar. İnsanlar etrafında toplanıyor, oturuyor. Güzel ya, çok güzel. Yani şu ana kadar kaldığım en iyi hostellerden biri diyebilirim. Burası da kahvaltı salonu. 4 won farkla kahvaltı yapabiliyorsunuz.
Ne tarafa gidelim? Şimdi yiyecek bir şeyler bulmaya çıktık. Yani artık sıkıldık her gün McDonald's yemekten, fast food yemekten. Yiyecek bir şeyler bulmaya çalışacağız.
Asya'nın en büyük açmazı.
Evet.
Yemek.
<laughs> En büyük zorluğu değil mi? Büyük challenge ya.
O kadar büyük enerji harcanıyor ki yiyecek bir şeyler bulalım diye.
Evet. Evet. Gerçekten çok zorlanıyor insan belli bir süre sonra. Asya'da
Ya şimdi bir de burada insanlarda kahvaltı kültürü de yok. Yani kahvaltı, öğlen yemeği, akşam yemeği hepsi bir. Yani adam bizde nasıl güveç mesela akşam yenir.
evet. Evet.
Öğlen belki yani öğlene bile uygun değildir güveç.
Sabahın köründe. Evet. Sabahın köründe balık yiyorlar. Ne bileyim et yiyorlar.
Ama adam yani güveci mesela sabah gömüyor.
Evet.
Güveç derken misalen veriyorum. Güveç yok zaten burada.
Yani sabahın köründe balık, ne bileyim kimçi, kimçi dedikleri bu geleneksel şeyleri var.
Oo.
Ne bileyim bizim de bizdeki turşu gibi bir şey değil mi?
Ya aynen.
Baharatlı falan. Onu yiyorlar yani.
Ya
Sabahın köründe baharatlı baharatlı.
mide sağlam değilse
Hayatta dayanamaz yani insan.
sağlam olması lazım yoksa burası problem yaratır yani.
Evet. Evet. Yani Kore deyince insanlar sadece böyle hani Kore barbeküsü güzel, yemekleri güzeldir falan. Kore barbeküsü güzel de onun haricinde çok da yiyecek bir şey yok yani. Öyle bir geniş bir mutfakları yok diye düşünüyorum Kore'nin.
Yani
Yani bir tteokbokki dedikleri bir yemekleri var. O da salçalı makarna tarzı bir şey. Yemedim, denemedim henüz ama gördüğüm kadarıyla öyle.
aa, şapkamı alsaydım ya, şapka alalım. Yakar bir şey yakıyor.
Evet. Hatta gözlüğünü de al sen yine de.
Gözlüğü alalım, şapkayı da alalım.
Gözlüğünü de al. Şimdi bizi ne bekliyor bilmiyoruz yani. Hani güzel rotalar falan vardır. Bayağı kalırız dışarıda. O zaman sıkıntı olur. Hostele geri döndük. Emre şapkasını ve gözlüğünü alacak. Daha sonra tekrar çıkacağız. Bir şeyler atıştıracağız. Ve ardından hiking rotalarına, yani yürüyüş, ne bileyim tırmanış rotalarına gideceğiz. Şelaleleri falan dolaşacağız. Jeju'da birçok şelale varmış. Bunları gezmeyi dolaşmayı planlıyoruz da bakalım hangilerine gidebileceğiz bilmiyoruz. Aslında Hallasan National Park adında çok ünlü bir tabiat parkları var. Oraya gitmeyi planlıyorduk ama oraya işte kaydolma, registration gibi işlemler falan gerekiyor. Onu yapmadık dün geceden. Çok erkenden gidilmesi gerektiğini söylediler. Biz de sabah erken uyanamadığımız için onu artık es geçtik. Maalesef oraya gidemeyeceğiz. Bakalım bugün nasıl geçecek? Hep birlikte göreceğiz. Az önce gösterdiğim alan. Dart. Burası bagaj alanı. Çok güzel, çok temiz bir hostel ya. Yani burayı kesinlikle tavsiye ediyorum gelenlere. Fiyat olarak da yani şu an için en uygun hostel 10 dolar. Hostelin adı da bu. Bahsetmiştim daha önce. Backpackers Home. Reklam değil, sadece bir tavsiye. Zaten şu an <laughs> maalesef ki yani reklam yapabileceğim bir kitlem de yok YouTube'da. O yüzden reklam değil, sadece tavsiye arkadaşlar. Evet, McDonald's'a geldik. McDonald's'ta bir şeyler atıştıracağız. Hazır McDonald's'a gelmişken size buradaki fiyatları da göstereyim.
Yani fiyatları çok şaşıracaksınız. Kore'deki gelir Türkiye'nin neredeyse 3 katı olmasına rağmen Kore'deki McDonald's fiyatları Türkiye'den çok daha ucuz. Şimdi size menü aldığımda göstereceğim ne kadar ucuz olduğunu. Evet arkadaşlar, şu an McDonald's'tayız. Bir Big Mac menü large size siparişi verdim. Ne kadar tuttu göstereyim size fişi. 7400 won. 7400 won da yaklaşık 175-180 lira civarında bir para yapıyor. Yani duyduğum kadarıyla şu an Türkiye'de Big Mac menü, yani orta boy Big Mac menü fiyatı 215 lira civarındaymış. Kore'nin geliri Türkiye'ye göre çok daha fazla olmasına rağmen Türkiye'den çok daha ucuz. Bu da çok enteresan geliyor bana. Yani bu durumu sorgulamak lazım diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Videonun altına yorum yazarsanız sevinirim. Evet. Big Mac menümüz de geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani Kore'deki McDonald's bana çok daha lezzetli geliyor diğer ülkelere göre. Buradaki kalite farkı yani bence çok farklı. Yani fiyat da uygun olduğu için burada çok güzel bir seçenek diye düşünüyorum McDonald's. Şimdi Seongbang adında bir şelaleye geldik arkadaşlar. Burası aynı zamanda mesire alanı gibi bir yer anladığım kadarıyla. Şurada ticket office var. Oradan giriş bileti almamız gerekiyormuş. Kişi başı 2 won. Biletimizi alacağız. Emre şimdi markette GS25, GS25 ya da neyse işte. Oradan su falan bir şeyler alıyor. Şöyle etrafı da göstereyim size. Burası çok güzel ya. Çok beğendim burayı. Gerçekten çok güzel. Ya merkeze de çok yakın. Seogwipo merkeze yaklaşık 20 dakika, 25 dakika yürüme mesafesinde. Şöyle bir deniz manzarası var. Sanırım şöyle aşağı gideceğiz ama burası çıkış yolu anladığım kadarıyla. Artık neredense şöyle mi gidiliyor? Şelaleye doğru yürüyeceğiz. Bakalım şelaleyi de merak ediyorum. Nasıl acaba? Burayı çok beğendim ya. Çok güzel. Hava da güzel bugün Allah'tan. 2 won gayet iyi aslında giriş ücreti olarak. Çok bir para değil yani Kore için. Ticket office burası da nereden alacağız? Kapalı mı gişe?
Hello. Can I have one ticket? One.
Hello. One ticket. No drone allowed diyor. Drone uçurmak yasakmış. Thank you. 감사합니다. 2 won. Burası mıymış? Aa, Jeongbang Waterfall. Kapanış saati 5.30, 17.30. Oha, çok güzel gözüküyor yalnız ha. Nasıl? Çok iyi. Vallahi çok beğendim. Kuş da işte. Cidden çok güzel gözüküyor. Bilet kontrol noktası var herhalde burada. Check a ticket diyor.
표 냈어?
감사합니다. Şu manzara nasıl? Manzarası gerçekten müthiş.
Aşağıda yemek mi yapıyorlar? Yemek yiyor insanlar. Bir taraftan da yapıyorlar galiba. Çok güzel bir manzarası var ya. Burası şeye benziyor. Antalya Lara'daki şelaleye benziyor. Adını unuttum. Falezler işte o taraftaki. Nasıl gidiyoruz? Böyle mi?
Buradan abi.
Çadır gibi bir şey kurmuşlar orada, yemek mi yapıyorlar? Ne yapıyorlar anlamadım. Şöyle mi gidelim yoksa oradan mı gidiş var acaba?
Şuradan gitsek daha iyi.
Oradan gitsek daha iyi gibi, evet. Yollar inanılmaz temiz. Söylememe gerek bile yok çünkü Kore'deyiz. Gerçekten çok temiz. Hem insanlar kirletmiyor hem her yerde kamera olduğu için çöp atmanın büyük cezası var. O yüzden insanlar isteseler de çöp atamıyorlar etrafa. Yılan tabelası var sanırım, yılan çıkıyor. Yılana karşı dikkatli olun diyor. Şelale gerçekten çok güzel. Şöyle yakından biraz çekeyim. Tabii o tarafa giderken de dikkatli olmak durumundayım. Kayalar çok büyük. Yarın Jeju'dan ayrılacağız. Bugün son günümüz. Busan'a geçeceğiz. O yüzden bugünün tadını çıkaralım istedik. Çok güzel bir deniz kokusu geliyor şu an burnuma. Mükemmel bir kokusu var. Nasıl? Güzel ama değil mi? Ya çok büyük değil. Çok bir şey yok ama güzel ya.
Şimdi dönüş yoluna geçtik. Yürüyoruz. Emre önden yürüyor. Şöyle etrafı göstereyim tekrar size. Güzel ya, değdi aslında. Hava çok güzel. Ortam çok güzel. Etrafta kuş sesleri, deniz kokusu. Yani güzel. Şurada da seyir tepesi gibi bir şey var. Küçük. Oradan da biraz kayıt alayım. Size göstereyim. Şurada yemek yapıyorlar galiba. Yemek yiyorlar. Neyse, artık dönüş yoluna geçelim.
因为我好像一根线都要从后面拿，这样的话我就拿给你。
Merdivenler çok dik değil aslında ama çok uzun süredir spor yapmayınca insan yoruluyor tabii. Koreli teyzeler çıkıyor önden. Havanın güzelliğini fırsat bilip gelmişler buraya. Önde de bir amca var. Way out, way out here. Burası. Bu arada Jeju Adası'nın portakalları, turunçları, turunçgilleri çok meşhur. Portakalı mandalinası. Buraya geldiğinizde kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Tabii fiyatlar biraz pahalı. Biraz değil, bayağı pahalı. Mesela şu kadarcık bir poşet mandalina 5000 wonmuş. Yani yaklaşık 110 lira civarında. 110 lira yapıyor. Emre'ye bakıyorum. Emre'yi göremedim. İşte Kore farkı arkadaşlar. Geri dönüşüm çöpü. Bu da geri dönüşüm olmayan çöp. Böyle insanlar bu duyarlılığı gösterip çöplerini ayrıştırıp atıyorlar. Dönüş yoluna geçiyoruz artık biz de. Yavaştan hostelimize doğru yol alalım dedik. Güzeldi ya. Ben beğendim açıkçası. Çok memnun kaldım. Değişiklik oldu bizim için de. Şöyle dönüş yolunu da göstereyim sizlere.
İnsanlar köpekleriyle falan gelmişler. Böyle köpeklerini gezdiriyorlar. Aa, burası çok güzelmiş. İnsanlar fotoğraf çekiyorlar. Buradan bir dere akıyor. Gerçekten çok güzel. Ama biz nereden gelmiştik? Biz buradan gelmedik ama sanırım buradan çıkış yolu vardır. Şöyle yürüyelim. Evet, hostelimize geldik. Videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, videonun altına yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca videoyu sevdiklerinizle paylaşırsanız da çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Herkese sevgiler, selamlar.